Şimdi zaman zaman tekrar Teoman'a döneceğiz. Teoman'dan neler konuşuluyor orada, nasıl izleniyor onu alacağız ama şimdi evet Ahmet Yeşiltepe, veriler geldi. Çok hızlı bir şekilde hız da düştü.
Düştü.
Mesafe belli bir noktaya kadar çok hızlı alındı. Yani kısa süre önce 98 kilometre gösteriyordu mesafeyi.
Evet.
12 kilometre indi. Şimdi bir alkışlar yükseliyor galiba, yolunda gidiyor bir şeyler.
Evet, evet, herhalde yoluna gidiyor. Bir açıklama gelmesi gerekir bu dakikalarda. Yani paraşütün açılıp hızı çok hızlı bir şekilde, çok keskin bir şekilde düşürdüğünü tahmin ediyoruz. Paraşüt görüntüsü de geldi.
Evet, paraşüt galiba alkışlar da oydu.
Evet, paraşütün açılması evet çok önemli.
Paraşütün açıldı sağlıklı bir şekilde.
Seeing significant
Çünkü paraşütün açılması demek aslında mevcut hızın çok ciddi biçimde düşmesi demek.
in velocity is 450 meters per second at an altitude of about 12 kilometers from the surface of Mars.
Tabii zaten artık 10 kilometrenin yükseklikte irtifada altına inildi.
At an altitude of about 10 kilometers, 9.5 kilometers above the surface.
Zaten bu arada bekleniyordu. 9 ile 13 kilometre yükseklikteki bir mesafede paraşütün açılması bekleniyordu.
Paraşüt.
Tam noktasındaki açılmış.
Hız da 145 kilometreye kadar düştü. Yani kısa süre içinde 3 dakikada ben az daha uzun olur diye düşünüyordum herhalde ama 3 dakikada o 20 bin kilometreden 100 kilometre hıza inildi ki hızlı düşüyor o da.
100 kilometre çok, evet, bir de tabii şu çok ilginç. Az önce gördüğümüz alkışlar aslında bu paraşüt alkışları. Eğer her şey yolunda gidiyorsa şu aşamada, ki gelen datalar en azından o yönde bu simülasyona giydirilmiş durumda, bir alkış daha geldi. Bu aslında tabii gökyüzü vinci adını verdiğimiz, yani paraşütten sonra devreye girecek olan ve kapsülün içinden arazi aracını, daha doğrusu keşif aracını, rover'ı, yani gerçek anlamda adı işte azim olan o büyük cihazı diyelim, bir tonluk aracı taşıyacak olan bir vinç çıkacak. O vinç kablolarla beraber yaklaşık 20 metreye kadar yükseklikte bir noktaya taşıyacak ve daha önceden saptanmış olan noktaya, yüzeye indirecek, bırakacak. Sanıyorum bütün bu aşamalar tek tek gerçekleşiyor şu anda.
Hepsi böyle arka arkaya gelmeye başladı. Biraz Teoman'a dönebilirsek değil mi? Bu noktada iyi olur.
Çok iyi olur.
Teoman eğer hazırsa biraz orayı dinleyelim. Neler oluyor?
Evet, şu anda iniş sistemlerinde sıkıntı olmadığını ve iniş çözümü için programın başarılı olduğunu öğreniyoruz.
Engines.
Şu anda iniş motorları çalıştırılmış vaziyette.
Current velocity is 83 meters per second at about 2.6 kilometers from the surface of Mars.
Mevcut sürat
We have confirmation that the back shell has separated.
50 metre saniye ve 2 kilometre yükseklikteyiz zeminden.
We are currently performing the divert maneuver. Current velocity is about 75 meters per second at an altitude of about a kilometer off the surface of Mars.
1 kilometre yükseklikteyiz Mars yüzeyinden.
We have completed our terrain relative navigation. Current speed is about meters per second at about 300 meters off the surface.
Navigasyon tamamlandı. Saniyede 30 metre, 300 metre yükseklikteyiz şu anda Mars yüzeyinden.
We have started our constant velocity accordion, which means we are conducting the sky crane
Sabit süratli iniş manevrası başlamıştır.
maneuver.
Gökyüzü vinci manevrası için hazırız.
Sky crane maneuver has started. About 20 meters.
Vinç manevrası başladı. 20 metre yükseklikte.
The end of Half-Life.
Sinyal alıyoruz. Zemindeyiz.
Görüntüler başarıyı, Azim'in sağlıklı ve iyi bir şekilde inişi gerçekleştirdiğini gösteriyor.
Bu görüntüler tarihi görüntüler. Çünkü bundan sonra yapılacak olan Mars görevleri için bir kilometre taşı çok önemli bir aşama geçilmiş oldu. Daha ileride, çok daha ileride 10 yıllar sonra gerçekleşecek insanlı görevler için belki de bir milat bu. Şu anda bu bilim insanlarının sevinci, heyecanı aslında son derece komplike, son derece sofistike, karmaşık bir operasyonu başarıyla gerçekleştirmenin sevincinin görüntüsü.
Bu beyefendi işte 3 dakika kadar önce şeyi konuşuyordu. 2,5 milyar harcadık. Başarısız olabiliriz. Az önce söylediğim, çünkü hiç denemedik daha önce, bilmiyoruz. Ama başarısız olursak da mutlaka bundan bir şeyler öğreneceğiz ve kongre bize para verirse tekrar yapacağız bunu demişti.
Yapacağız diye. Evet.
Ama gerek kalmadı ona.
Tabii haklı bir gurur ve mutluluk yaşıyor bu ekip. Olağanüstü bir iş. Yani bu indirilen aracın, keşif aracının üzerindeki 7 farklı bilimsel enstrüman ki bunun dışında 19 kamera, 2 mikrofon. İlk defa bir gezegenin sesini duyacağız biz. Dünya dışından ilk defa bir sesi dinleyeceğiz. Ve Mars'ın bugüne kadar elde edilmiş en net görüntülerini, en çarpıcı görüntülerini, gerçi çok yakın zamanda yine Curiosity, Opportunity, onlardan da tabii mutlaka çok iyi görüntüler gelmişti ama çok çarpıcı görüntüler gelecek. Olağanüstü toprak analizleri ve tabii az önce sözünü etmiş olduğumuz eğer ki kratere, hedeflenen kratere inmiş ise ki öyle görünüyor. Bu çok büyük bir başarı çünkü o bölge yaklaşık en azından bundan önceki bilimsel araştırmalarda 3,5 milyar yıl önce bir yaşam ihtimalinin olduğu bir alan. Yani fosillerin hapsedildiği, karbon minerallerin içerisinde, karbonat bileşenlerin içerisinde hapsolduğu ihtimalinden yola çıkılarak seçilmiş olan bir bölge. O yüzden tam hedefe oturdu gibi görünüyor. Ve bu olağanüstü bir başarı, bir milat bu akşam yaşıyoruz, görüyoruz.
Bir fotoğraf gelir mi gelmez mi, ne zaman çalışmaya başlar o daha pek belli değil galiba.
Evet, şu anda baktığım kadarıyla NASA Perseverance'dan gelen verileri simülasyon üzerinde göstermeye devam edecek. Simülasyon gerçek verilerdir. Mars, evet, Mars yüzeyine iniş gerçekleşmiş görünüyor.
Evet, gerçekten paraşüt başarıyla açıldı. Atmosfere giriş sorunsuz gerçekleşti. Uzay aracı Mars zeminiyle radar teması kurdu. Arkasından iniş sorunsuz gerçekleşti. Yani vinç açıldı ve vinç bir anlamda hani tam kelimenin karşılığı elinizle koymuş gibi. Evet, şu anda ilk gelen görüntü.
Bu acaba ilk görüntü diyebilir miyiz?
İlk fotoğraf, ilk fotoğraf, ilk fotoğraf.
Evet. Bu kadar hızlı beklemiyorduk açıkçası.
Evet, yani işte inişten yaklaşık 50 saniye sonra geleceği son bilgiler içerisindeydi ama bu kadar da evet erken beklemiyorduk. Mars kaşifinden güçlü sinyal alıyoruz. Açıklaması var NASA'dan. Tekrar edelim, Mars kaşifinden çok güçlü sinyal alıyoruz. İlk fotoğraf.
Şu an bir şöyle bir alana bakıyor olabiliriz ki bundan 3-4 milyar yıl önce büyük bir gölün bulunduğu, belki yaşamın, hayatın bulunduğu bir alana bakıyoruz şu an.
Evet. Tabii. Bütün izler bize aslında onu gösteriyor. Yani Jezero krateri üzerine doğru yere, tam hesaplanan yere inmiş görünüyor. Mars yüzeyinden ilk görüntüyü aldık az önce. Şimdi tekrar harita üzerinde göstermelerini bekliyoruz. Jezero krateri aslında dünyada benzeri var bir yerde.
Var bir yerde.
Salda Gölü Türkiye'de, çok yakın bir yerde.
Yakın bir yerde bize.
Salda Gölü'ne gelip daha önce hem NASA hem Purdue Üniversitesi'nden bilim insanları araştırmalar yapmışlar. Şu anda haritanın üzerinde de inişin gerçekleştiği yer gösteriliyor. Gayet emniyetle herhangi bir tabii yani Perseverance içindeki yani keşif aracının üzerindeki az önce sözünü etmiş olduğumuz bilimsel enstrümanlar, evet birçok enstrüman var.
Birçok enstrüman var.
Onlar acaba ne kadar çalışır durumda? Onlar da önümüzdeki muhtemelen saatler içerisinde tek tek denenerek ortaya çıkacak. Ama bu olağanüstü bir başarı gerçekten. Çünkü pek çok şey ilk defa deneniyor. Doğrusu bu gökyüzü vinci de hani eliyle koymuş gibi bıraktı kaşifi aracı yüzeyine gezegenin, olağanüstü bir başarı. Tam hedef yani.
Tam hedefle planlanan yere inmiş gibi gözüküyor. Hızlı bir şekilde fotoğrafı, ilk fotoğrafı gönderdi. Tabii bu fotoğraf sizi yanıltmasın. Çünkü anladığım kadarıyla bu sinyaller ve hızlı bir şekilde gönderilen bir fotoğraf çok daha yüksek çözünürlüklü, çok daha ya bizim artık dünyada çektiğimiz fotoğraflar gibi fotoğraflar gelecek büyük ihtimalle.
Mühendislik tabii. Aynen öyle ama heyecanı ve sevinci görüyoruz. Bu görevi, bu operasyonu yürüten ekibin liderlerinden açıklamalar geliyor. Tabii mühendislik kamerasından alınan ilk fotoğrafın paylaşıldığını belirtelim. Yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ilerleyen saatlerde muhakkak gelecek. Ama emniyetle, güven içerisinde bir iniş gerçekleşmiş. Evet, büyük başarı, tekrar tekrar altını çiziyoruz.